Zeka ve dikkati birbirinden ayırmak doğru bir davranış değildir. Çünkü dikkatsiz olmak zekanın doğru kullanılmamasına neden olabilir. Mesela zekasını kullanarak matematik soruları çözmesi gereken bir öğrenci eğer dikkatli olmaz ve sayıları yanlış algılarsa zekası hiçbir işe yaramayacak ve yanlış cevap verecektir. Bunun tersi de doğrudur. Dikkatiyle ayrıntıları gören bir dedektif eğer yeterince zeki değilse bulgular arasında bağlantı kuramaz. Bu videoda çözeceğiniz her soru için bir puan alacaksınız. Bu puanları toplayın. Videonun sonunda zeka puanınızın kaç olduğunu söyleyeceğim. Önce dikkatinize bakalım. Şimdi bu iki resim arasındaki 4 farkı bulun. İşte 4 fark bunlar. Bulduysanız 10 puan. Şehirde büyük bir soygun olmuş ve bir banka şubesi soyulmuştur. Polis bir suçluyu aramaktadır. Yoldan geçen şüphelendikleri kişileri durdurmakta ve kimlik kontrolü yapmaktadırlar. Aradıkları suçlu sahte bir kimlik kullanmaktadır. Araştırmalar sonucunda durdurdukları 3 adamdan birinin suçlu olabileceğine karar verirler. Şimdi bu kimliklere bakın ve hangisinin sahte olduğunu söyleyin. Sahte olan ikinci kimlik. Kimliklerde yer alan vesikalık fotoğraflarda yüz tam karşıdan çekilmiş olmalıdır. Oysa ikinci kimlikteki fotoğraf bu kurala uymuyor. Suçlu ikinci adam. Eğer soruyu bildiyseniz kendinize 10 puan verin. Bilemediyseniz 0 puan. Şimdi birbirinin aynı gibi duran iki resim göreceksiniz. Bu resimler arasında bir fark var. 10 saniye içinde bu farkı bulun. Doğru bulduğunuz her fark için kendinize 10 puan verin.
Başkomiser, suçluların saklandıkları binaya gizlice sızmak istemektedir. Bu binaya özel bir şifreyle girilmektedir. Ancak bu şifre her gün değişmektedir. Başkomiser şifrenin bir sisteme göre değiştiğini öğrenir. Binanın kapısındaki ekranda bir numara yazmakta, örgüttekiler bu sayıya bakarak başka bir sayı tuşlamakta ve binaya girmektedirler. Başkomiser önceki günlere ait iki şifre ele geçirir ve şifreleri inceler. Başkomiser binanın önüne gizlice gider ve ekranda yazılı kodu görür. Şimdi binaya girmek için hangi sayıyı tuşlaması gerekiyor? Sayıları inceleyelim. 8666 sayısının binler ve yüzler basamağının toplamı 14. Onlar ve birler basamağının toplamı ise 12. Yani 1412. Aynı şekilde 4789 sayısının binler ve yüzler basamağının toplamı 11. Onlar ve binler basamağının toplamı ise 17. Yani 1117. O halde 3937 için 3 artı 9 12 ve 3 artı 7 10. Yani şifre 1210. Eğer soruyu bildiyseniz 20 puan, bilemediyseniz 0 puan. Can evine gelir ve kapıyı açmak üzereyken kapı içeriden açılır ve bir adam çıkar. Adam kibarca Can'ı selamlar. Kendisinin polis olduğunu ve Can'a evinde az önce bir soygun gerçekleştiğini, hırsızların kaçtığını ama hırsızın kimliğini tespit ettiklerini söyler. Ona en yakın polis karakoluna gitmesini de söyledikten sonra aracına binerek gider. Can az sonra o adamın polis değil hırsız olduğunu anlar. Can nereden anladı? Eğer adam polis olsaydı polis arabasıyla gelmesi gerekirdi. Ama arabası özel bir araç. Eğer soruyu bildiyseniz 10 puan, bilemediyseniz 0 puan. Ülkenin en zenginlerinden biri olan Hakan bir trafik kazası geçirir ve hafızasını kaybeder. İki kadın onu ziyarete gelir. Kadınların ikisi de onun kendi eşi olduğunu söyler. Bu kadınlardan hangisi Hakan'ın gerçek eşi?
Gerçek eş işte bu. Kadın Hakan'ın durumuna çok üzüldüğü için ağlamaktan gözleri kızarmış. Eğer soruyu bildiyseniz 10 puan, bilemediyseniz 0 puan. Şimdi birbirinin aynı gibi görünen bu şekillerden farklı olanı bulun. Cevapladığınız her soru için kendinize 10 puan verin. Bu süper kahramanlar hepimizin çok sevdiği, dünyayı hatta evreni kurtaran kahramanlar. Bu emojilerin hangi süper kahramandan anlattığını bulun. Verdiğiniz her cevap için kendinize 10 puan verin. Şimdi aldığınız puanları toplayın. Çok zeki değilsiniz. Dikkatiniz de iyi değil. Bu durumda ya yanlış sonuçlara ulaşıyor ya da hiçbir çıkarımda bulunamıyorsunuz. Eğer dikkat testleri ve zeka soruları çözerseniz bu problemi ortadan kaldırmanız mümkün.
Zeka puanınız biraz düşük. Daha çok zeka sorusu çözmeli ve olaylar üzerinde daha çok düşünmelisiniz. Düşüncelerinizi yoğunlaştırıp en doğru kararı vermeye çalışmalısınız. Ortalama bir zekanız var. Sorunları çözebiliyorsunuz. Dikkatiniz de fena değil. Daha da geliştirmek için gayret gösterirseniz daha başarılı olabilirsiniz. Zeki bir insansınız. Soruları rahatlıkla çözüyorsunuz. Okulda ve iş hayatınızda başarılı birisiniz. Eğer başarılı olmadığınızı düşünüyor ve mesela düşük notlar alıyorsanız bu sizin derslerinize yeterli ilgi göstermediğiniz anlamına gelir. Derslerine çalışan orta zekalı biri, ders çalışmayan zeki birinden daha başarılı olur. Çok zekisiniz. Başarılarınız hem ailenizi hem de sizi sevenleri gururlandırıyor. Başarılarınızın devamını dileriz. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.